Sen hasta mısın ya? Niye laftan anlamıyorsun?
Ya Yaman yeter ya. Çocuk gibi azarlayıp durma beni. Ben de insanım yani. Hatırlatayım istedim. Onurum gururum var.
Ya laf dinle o zaman, bağırttırma.
Nereye gidiyorsun sen? Gene arabada mı uyuyacaksın?
Sana ne? Sana ne? Bak bana yaklaşma. Senden de tek istediğim bu.
Benim de isteklerim var.
Saçmalama.
Kına gecesi istiyorum.
Anlayamadım.
Feraye kına yakılacak bu akşam. Ben de bindallımı giyip kına yakmak istiyorum.
Aleyna ne yapıyorsan yap. Tamam mı? Yeter ki benden uzak dur.
Annenle konuşacaksın. Yaman! Yaman! Yeter be yeter. Ben sustukça kibar kibar davrandıkça iyice abarttın. Beni pestil gibi ezemezsin, tamam mı? Kına gecesi istiyorsam kına gecesi olacak. Konuşacaksın annenle.
Git kendin konuş. Allah'ın cezası bindallını mı giyiyorsun? Kına gecesi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Düş yakamdan. İstemedim seni işte.
Öyle mi? Dün istedin, bugün vazgeçtin. Elde edince bir önemim kalmadı yani. Uzaktan seviyordun beni.
Sen cidden hastasın.
Hasta olan sensin. Bana dokunamayan sendin, unuttun herhalde.
Kapa çeneni.
Annen kış bahçesinde, kimse yok evde. Şu halimize bak Yaman ya. Ya biz ne kadar güzel aşıktık birbirimize. Romantizm yaşıyorduk. Ne hale geldik biz? Beni de delirttin ya.
Ben boğuluyorum artık, tamam mı? Boğuluyorum. Uzatma. Bu kadar mutsuzsan çeker gidersin, tamam mı? Boşanırız, her şeyi de veririm sana.
Bir daha sakın bu cümleyi söyleme. Asla boşanmam senden. Sonsuza kadar kocamsın. Duydun mu beni? Bu evde benim kocam olarak öleceksin.
Sultan Mesud zehirlenmiştir. Ok yaydan çıktı.
Baba!
Türk'ün sultanını seçmek için ayrı mücadele başladı.
Kayıt damgası var.
Türk'ün sultanı Anadolu beylerinden biri olacak.
Kim geçecek başa?
Yurdun başına geçmeye ben talibim.
Dayının Şanlı Bey Osman Bey sizleri ardındaki gazilerden olmaya davet eder.
Gazaya hazır mısınız?
Ferman gelende cümle bey el öpecek.
Şöhret afettir. Vallahi afettir.
Gayrı yeni bir çağ başlıyor. Zor olacak ama bu yeni çağ bizim olacak.